Türkiye'nin dört bir yanında başlatılan yaygın test uygulamasıyla rastgele seçilen adreslerde kişilere koronavirüs testleri yapılıyor. Test çalışmaları Ordu'nun Ünye ilçesinde de sürüyor. Kameralarımızı şimdi oraya çevireceğiz ve detayları Selim Becioğlu'ndan dinleyeceğiz. Selim, söz sende şimdi de.
Evet, sizin de dediğiniz gibi yaygın test uygulaması Türkiye'nin her noktasında devam ediyor. Biz de Ordu'nun Ünye ilçesindeyiz. Burada Kızılcakese mahallesindeyiz şu anda. Burada da koronavirüs testi yapılacak. Ama ondan önce bizim Ünye İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne sorularımız olacak. Bu konuyla alakalı Sinan Dinçer Ayyıldız'a, Ünye İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne sorularımız olacak. Evet, çalışmaları biraz anlatır mısınız? Nasıl gidiyor çalışmalar? Nasıl? Biraz genelde anlatırsanız seviniriz.
Şöyle, şimdi biz Bakanlık, Sağlık Bakanlığı tarafından, TÜİK tarafından belirtilen 153.577 tane kişimiz var. Bu kişinin taramaları yapılmak üzere Ordu ve ülke genelinde hane halkı sayısı belirlendi. Randomize şekilde belirlendi. Biz ilgili hanelere filyasyon ekiplerimizle birlikte ziyaret edip hastanın onam formu, anketi doldurulup devamında polimeraz zincir reaksiyonu dediğimiz PCR testi ve ELISA testi dediğimiz kan testini alıyoruz. İlgili saklama koşullarıyla birlikte laboratuvarımıza gönderip taramayı sonuçlandırıyoruz. Buradaki taramamızın amacı prevalansı yakalayabilmek öncelikle. Geçirilmiş hastalık öyküsü varsa, hastalığı varsa bunu tespit edebilmek ve asemptomatik dediğimiz semptom göstermeyen ama toplumda yaşayan kişilerin COVID-19 yönünden taramasını sağlamak.
Peki çalışmalar ne durumda şu anda? Sayılar ne durumda? Orada durum nedir? Biraz ondan da bahsederseniz seviniriz.
Şöyle, şimdi Ordu ili olarak 1712 hane halkı, hane sayısı belirlendi TÜİK tarafından. Ünye ilçemizde 373 hane belirlendi. Biz şu anda Eski Kızılcakese köyünde periferdeyiz. Ordu biliyorsunuz ki saha olarak çok geniş ve köy yolları olarak ülkenin en fazla köy yollarından biri. Uzak bir yerdeyiz, köydeyiz. Teyzemizi köyde bulduk, hanemize gittik. Numune alma işlemleri gerçekleşecek. Doktorumuz ve sağlık ekibimiz numunesini alacak. Devamında tarama sonuçlarına göre inşallah bir sıkıntı çıkmayacak.
Evet, Ordu'nun Ünye ilçesinde tüm Türkiye'de olduğu gibi çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor diyerek sözü tekrar merkeze bırakalım.